Metin Sabancı diye bir oğlum var. yirmi yedi yaşında, daha bir tane ayakkabı almamışım daha, çünkü hiç yürümemiş. Allah kimseye vermesin bu talihsizliği. Çok fabrikalar yaptım. doksan üç tane sosyal bina yaptım falan filan ama iflas ettim ben. Bu pencerede iflas. Atamam, satamam.
Siz hiç annenizi görmeden tanıyabildiniz mi?
Siz hiç empati kurmayı denediniz mi?
Siz hiç kadere inandınız mı?
Siz hiç şanslı olduğunuzu düşündünüz mü?
Her sağlıklı bir engelli adayıdır.
Engelli olmak hayatı yaşamak için engel değildir.
Sevgi, saygı, umut ve azimle tüm engeller aşılabilir. Gerçek engelli bu değerleri kaybedendir.
Özel eğitim engelli bireyin olmazsa olmazıdır.
Engel elde, ayakta, sözde, dilde, kulakta ve zihinde değildir. Engel sevgisi ve hoşgörüsü yüreklerdedir.
Engellilere ikinci bir isim takmanıza gerek yok. Kör, sağır, dilsiz diye. Bizler de sizin gibi Ayşe, Fatma, Ali Veli'yiz. Engellilere engel olmayın. Onlara destek olun. Her manada.
Afı yine to yine.
Karanlığın rengi nedir? Güneş nasıl parlar? Ağaçlar çiçek açar mı? Gül dikenleri sizin de ellerinize batar mı? Bu güzel sesler nereden geliyor? Ben de çalabilir miyim piyanoyu, davulu? Kuşlar hep kafeste mi yaşar? Bıraksan kaçar mı? Gökyüzünde uçar mı? Tekerlekli sandalyede basketbol oynamayı, çıngıraklı topun peşinde koşmayı denediniz mi hiç? En basit şeyleri bile öğrenmekte güçlük çektiğiniz oluyor mu sizin de? Söyleneni duyabilmek, sevginizi diyebilmek sizin için de rüya mı? Bu güzel eller iyi ki varlar. Sahi sizin ellerinizde benimkiler gibi dile gelir mi? Birkaç basamak merdiven aşılmaz dağlar gibi yükselir mi sizin de önünüzde? Sıcacık kucağında huzur bulduğunuz biricik annenizin gül yüzüne bir kez, evet sadece bir kez dokunabilmek için dünyaları verir misiniz? Çocuğunu kaybetmek bir annenin en büyük korkusuymuş. Engelli anneleri ise evladından sonra ölmeyi dilermiş hep. Onun gizli gizli ağlayıp, "Ey güzel Allah'ım, kuzumu ardımda koma" diyerek dualar ettiğine birçok kez şahit oldum istemeden. Hüzün ve sevinci bir arada yaşadım o an. İşte benim annem dedim gururla.